Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Vakıflar Kanunu, Vakıflar Yönetmeliği ve Türk Medeni Kanunu'nun ilgili hükümleri uyarınca kurulmakta ve yönetilmekte olan vakıflarla ilgili çekmeye başladığımız video serisinde bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu vakıflarla ilgili iç denetim hükümlerinin neler olduğuna ilişkindir. Esas itibariyle Vakıflar Kanunu'nda denetim olarak iç denetim usulü seçilmiştir. Kanundaki hükmüyle denetim kurulları olanlar denetim kurulları marifetiyle, olmayanlar ise bağımsız denetim kuruluşlarından yardım alarak iç denetim yaptırmak durumundadırlar. Konuyu sizler için hazırladığımız slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Vakıflarda iç denetim, vakfın denetimi nasıl yapılır? Vakıfların vakıf senedindeki hükümleri yerine getirip getirmedikleri, vakıf mallarını amaca uygun biçimde yönetip yönetmedikleri ve vakıf gelirlerini amaca uygun olarak harcayıp harcamadıkları Vakıflar Genel Müdürlüğü ve üst kuruluşları tarafından denetlenir. Vakıfların üst kuruluşları tarafından denetimi özel kanun hükümlerine tabidir. Vakıflarda iç denetim esastır. Vakıf organları tarafından denetlenebileceği gibi bağımsız denetim kuruluşlarına da denetim yaptırılabilir. Vakıf yöneticileri en az yılda bir defa yapılacak iç denetim raporları ile sonuçlarını rapor tarihini takip eden 2 ay içerisinde Genel Müdürlüğe bildirir. Vakıfların amaca ve yasalara uygunluk denetimi ise iktisadi işletmelerinin faaliyet ve mevzuata uygunluk denetimi Genel Müdürlük tarafından yapılır. İç denetim nedir? Vakıflarda iç denetim esas olup, iç denetim vakıf faaliyetlerinin mevzuata ve vakfın stratejik planına uygun olarak yürütülmesini, kaynakların etkili, ekonomik ve verimli kullanılmasını, bilgilerin güvenilirliğini, bütünlüğünü ve zamanında elde edilebilirliğini sağlamayı amaçlar. İç denetim, vakfın risk yönetim ve kontrol süreçlerinin etkinliğini değerlendirerek sistemli ve disiplinli bir yaklaşımla vakfın amaçlarına ulaşmasına yardımcı olur.
Vakfın tüm iş ve işlemleri iç denetim kapsamındadır. İç denetim faaliyeti, vakfın vakıf senetinde yazılı şartlara ve yürürlükteki mevzuata uygun yönetilip yönetilmediği, vakıf mallarının ve gelirlerinin vakıf senetinde belirtilen şartlara uygun bir şekilde etkin ve verimli olarak kullanılıp kullanılmadığı, işletme ve iştiraklere sahip olan vakıflarda bu işletme ve iştiraklerin sınai, iktisadi ve ticari esas ve gereklere uygun tarzda idare edilip edilmedikleri, rasyonel bir şekilde işletilip işletilmedikleri, vakfın denetime tabi tüm birimlerinin işlem, hesap ve mali tablolarının genel kabul görmüş muhasebe ilkeleriyle genel müdürlükçe belirlenen usul ve esaslara uygun olup olmadığı, hususları dikkate alınarak defter, kayıt ve belgeler üzerinden ve gerektiğinde işlem yapılan üçüncü şahıslarla hesap mutabakatı sağlanarak yürütülür. Vakıf senetlerinde denetim organına yer verilen vakıflarda iç denetim bizzat bu organları eliyle yapılabileceği gibi bağımsız denetim kuruluşlarına da yaptırılabilir. Şube ve temsilciliklerin denetimi. Şube ve temsilciliklerle yürütülen faaliyetlerden vakıf yönetimi ile birlikte şube yönetimi ve temsilci de sorumludur. Şube ve temsilciliklerin denetimi sonucunda vakıf amacının gerçekleştirilmesine yeterince katkı sağlamadığı, vakıf senetine aykırı işlem yaptığı tespit edilenler ile beyanda bulunulmadan şube ve temsilciliğin faaliyete geçirilmesi halinde şube ve temsilciliğin kapatılması vakıf merkezine bildirilir. İç denetimin amacı. İç denetim vakıf faaliyetlerinin mevzuata ve vakfın stratejik planına uygun olarak yürütülmesini, kaynakların etkili, ekonomik ve verimli kullanmasını, bilgilerin güvenilirliğini, bütünlüğünü ve zamanında elde edilebilirliğini sağlamayı amaçlar. İç denetim vakfın risk yönetim ve kontrol süreçlerinin etkinliğini değerlendirerek sistemli ve disiplinli bir yaklaşımla vakfın amaçlarına ulaşmasına yardımcı olur. Vakfın tüm iş ve işlemleri iç denetim kapsamındadır. İç denetim faaliyeti, iç denetimin kapsamı. İç denetim faaliyeti, vakfın vakfiye 1936 beyannamesi ve vakıf senetinde yazılı şartlara ve yürürlükteki mevzuata uygun olarak yönetilip yönetilmediği, vakfın mallarının ve gelirlerinin vakfiye 1936 beyannamesi ve vakıf senedinde belirtilen şartlara uygun bir şekilde etkin ve verimli olarak kullanıp kullanmadığı, işletme ve iştiraklere sahip olan vakıflarda bu işletme ve iştiraklerin sınai, iktisadi ve ticari esas ve gereklere uygun tarzda idare edilip edilmedikleri, rasyonel bir şekilde işletilip işletilmedikleri, vakfın denetime tabi tüm birimlerin işlem, hesap ve mali tablolarının genel kabul görmüş muhasebe ilkeleriyle Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce belirlenen usul ve esaslara uygun olup olmadığı hususları dikkate alınarak defter, kayıt ve belgeler üzerinden ve gerektiğinde işlem yapılan üçüncü şahıslarla hesap mutabakatı sağlanarak yürütülür.
İç denetim yapmaya yetkililer. 2008 yılı öncesinde vakıf denetimleri konusunda geçmişte çok farklı düzenlemeler yapılmıştır. Bunların başında vakıf denetimi yapacak SMM ve YMM'ler için eğitim ve sertifika zorunluluğu gelmekteydi. Ancak bu düzenleme TÜRMOB tarafından dava edilerek iptal ettirilmiştir. Sonrasında vakıf gelirleriyle ilgili bazı hadler getirilmiştir. 2008 yılında çıkarılan 5737 sayılı Vakıflar Kanunu ile konu son şeklini almıştır. 5737 sayılı Vakıflar Kanunu 30. madde hükmü aynen aşağıdaki gibidir. Vakıfların denetimi madde 33. Mülhak, cemaat, esnaf vakıfları ile yeni vakıflarda iç denetim esastır. Vakıf, organları tarafından denetlenebileceği gibi bağımsız denetim kuruluşlarına da denetim yaptırılabilir. Vakıf yöneticileri en az yılda bir defa yapılacak iç denetim raporlarıyla sonuçlarını rapor tarihini takip eden 2 ay içerisinde genel müdürlüğe bildirir. Vakıfların amaca ve yasalara uygunluk denetimi ile iktisadi işletmelerinin faaliyet ve mevzuata uygunluk denetimi genel müdürlükçe yapılır. 5737 sayılı kanun uygulamasıyla ilgili olarak hazırlanan Vakıflar Yönetmeliği 27.9.2008 tarih ve 27.010 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Yönetmeliğin denetimle ilgili 43. madde hükmü aynen aşağıdaki gibidir. İç denetimi yapabilecekler madde 43.1. Vakıf senetlerinde denetim organına yer verilen vakıflarda iç denetim bizzat bu organları eliyle yapılabileceği gibi bağımsız denetim kuruluşlarına da yaptırılabilir. 2. Vakfın yetkili organı ya da bağımsız denetim kuruluşu iç denetimi ancak denetçi sertifikasına sahip kişiler marifetiyle yapar veya yaptırabilirler. İş bu madde TÜRMOB tarafından dava konusu yapılmış olup yapılan yargılama sonucunda iptal ettirilmiştir. Sonuç olarak iç denetim sertifikası uygulanmamaktadır. İç denetim raporunun içeriğiyle ilgili yönetmelik 46. maddesi aynen aşağıdaki gibidir. İç denetim raporu, denetim sonucunda denetçinin görüşünün açıklandığı metindir. Bu raporun ekinde mali tablolar da yer alır. Rapor, ek 7'deki forma uygun olarak denetimi yapan organ ya da bağımsız denetim kuruluşunu temsil ve ilzama yetkili olandan imzası taşıyan bir yazı ekinde vakıf yönetimine sunulur. Denetim raporunun içeriğinde rapor, doğruluk, açıklık, ölçülebilirlik, yapıcılık, uygunluk, tamlık ve kararlılık temel ilkeleri çerçevesinde denetçi kanaatini taşıyacak, doğru, tarafsız, açık sözlü ifadelere yer verilecek, daha önce rapor edilmiş tespit ve önerileri kapsayacak, yapılan denetimler esnasında tespit edilen iyi uygulama örneklerini gösterecek şekilde düzenlenir. Denetçi kanaatinin oluşmasına dayanak teşkil eden belgeleri rapora ekler.
Değerli Denetim TV izleyicileri, vakıflar mevzuatı uyarınca çekmeye başladığımız video serisinde bugünkü videomuzun konusu vakıflardaki iç denetimin ne olduğu, iç denetim raporlarını yazmaya yetkililerin kimler olduğu ve iç denetimin kapsamı ve içeriğiyle ilgili bilgilerimizi sizlerle paylaştık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.